Hadi kalkayım da kaç abone olduğumuza bakayım. Oh. Hemen bilgisayarın önüne geçiyorum. Şuradan bak. 61 abone olmuşuz. Uhu. En son yağmur yağıyordu değil mi? Birazdan diner. Ben de yemeğimi yiyeyim. Oh be, yağmur dinmiştir inşallah. Vay be, yağmur dindi. Allah. Bunları boş verin, bunlar bir işe yaramıyor ki. Bir tek sen hızlısın aralarında. Bilmiyorum. Evet, bindim. Köyde arabayla gezilir mi kardeşim ya? Köyde biz Lamborghini ile geziyoruz. Herkes kıskanıyor ya. Ben yürüyerek gezeceğim şimdi. Şöyle hatırlayanlar bir like atıp abone olun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok kötü, çok kötü. Allah belanı. Ya vurma, vurma. Set alsaydım keşke. Ah. Checkpoint aldım. Ah. Ay sırtımdan okladılar. Sırtıma bakmam lazım. Sırtıma bakmam lazım benim, korkuyorum. Acaba sırtımdan neler çıkacak? Lan ne oluyor? Yok lan, hiçbir şey yokmuş. Hemen gitmiş. Evet. Can çekiştim. Arkadaşlar hemen beni yediler. O yüzden özel gücümü kullanacağım. Vaa. Özel gücüm bu. Herkesi öldürmek oldu. Lan. Köylüler de gitti. Aa. Aa. Lan. Oh be, gittiler. Ben gitmezler. Ben zırhlı dolaşıyorum. Korkuyorum. Yok lan, seni boşa harcamayalım benim. Çekmecem de var. Sesler geliyor ama kimin sesleri? No, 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 no. Başka kılıçlarım da var, onu sonra saklayacağım kılıçları.
Evet arkadaşlar, bilgisayarlarım güzel mi? Yanında kulaklık. Burada piyano çalma şeyi bile var. İpi hone bile var. Kulaklık bile var. Şöyle gel. Gel. Evet, elmas kılıç gönderdi. Arkadaşlar gitmemişler. Sadece ben öldüm. Evet arkadaşlar, size köpeklerimi ve kedimi göstermeyi unuttum. Evet, abonemiz için bir şey yapıyorum. Yeee. Biftek acıkmış mıyım yok. En sonunda şu koruma ve cam atlar alta geldi. Sevindim. Kanka ne yapak? Ne yapak kanka? Lan seni. Şehir. Oğlum bu ne biçim bir logo bu? Ve hatırlayınlar like atsın. Veya eski videolarımı izlesin. Burak lan köylüleri eskiden burada okul vardı. Enayi zombi. Dım dım tış dım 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 tış. Tamam, sesin güzeldi. Köylü inç. Evden kırmızılık akıyor kanka. Demirciye geldik. Bir demir kova çıkar ya. Oha, elmalara güncelleme gelmiş. Bir kere fark ettim ben. Ben iyi ki iki tane demirci var. İyi ki bir sürü sandığımız var. Seni almaya gerek yok. Eskiden ben demircilerde yaşardım. Çok eskiden oynarken. <clears throat> Kardeş ne yapıyorsun bir bakayım. Hiçbir şey yok lan burada. Enayi. Ha ha ha. Laf senden kral. İşte buradan biz demir çalmadık. Oha, benim param var kanka. Oha. Bütün lazım olan her şeyi oraya koyuyoruz. Şak.
Yok artık. Lan koysan şuraya. Oğlum elmas çıktı demirciden. Demirci elmas mı satıyor? Onlar benim aracım. Hiç mi lan? Adam kendi kaptıramayıp yere düşmüş. Üzüldüm. Ezer çekti insanları ezme, dikkatli gitmeliyiz. Ya önümü göremiyorum. Kör oldum. Örse dikkat et oğlum. Aferin. Aferin. Ha gayret. Ah şimdi geldik. Ve park. Abinin içine girme. Başka ne alsak, zombiler de kalmadı. Allah ayağım kırıldı. Uy, ben bunu kesmeyeceğim. Haram haram. Başka demirci yok mu? Ya burayı tamamlayacağım ben, çok zekiyim. Nether'a gideceğim, net. İnşallah yanmam. Bakayım sandık neler çıkmış. Oha. Neymiş bu? Makız taşı. Makız taşı. Sanlara gerek yok. Oğlum büyülü şeyler var lan. Makız taşı. Makız taşı ne oğlum? Şuraya koyup acaba öyle bir şey var mı lan? Çakmak yok. Evet, eskiden ben bunları topluyordum. Çok garipti. Kendimi yakmayı çok seviyorum. Lava girip çıksam. Seni almak istiyorum ama kazmamı almak. Aa, çok zekiyim. Ha herhalde buradan çıkıyor. Hay sizin. Oha. Netherite kazma bile bu kadar iyi değil. Uy. Oha. Bundan Japon balığı aldı. Nara. Nara ya. Aşk aşk aşk. Arabamı keşke alsaydım yanıma. Şimdi boş verin, herkes uyusun enayiler. Oyun da zaman hızlı geçsin. Oh be, oh be, oh be. Uyuma yoktu. Gece yapamıyorduk. Hemen düzeltiyorum. Hemen hemen.
Dumancık. Ben bir kere dövüldüm biliyor musun Dumancık? Ben bir kere dövüldüm. Evet arkadaşlar, size bir kötü haberim. Evet arkadaşlar, şunlar yüzünden beni göremiyorsunuz. Size bir kötü haberim var. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güzelse de yani ben böyle bir seri açmayı düşünüyorum. Abim de benle gelirse, ben de çocuk boyutunda şey yaparsam işte öyle şeyler yapabiliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye. Ama like tuşunu kırın ama gerçi kırmayın, tamam anladınız. Benim ne demek istediğimi anladınız. Bye bye.